Bravo. Tam tencere kapaksınız. Bu da daha bastığı yeri görmüyor.
Kızım ilk günden okula geç mi kalınır ya? Seni görmeyince çok sinirlendim ha.
Neden? Çok mu özledin beni?
Evet. Özledim.
Hı.
Ama erken gelseydin sürprizim de vardı sana.
Ne? Ne sürprizi?
Sabah limuzinle geldik de. Onunla bir ara gezelim seninle ha?
Olur. Benim annemin erkek arkadaşının da bir limuzini var. Böyle ortasında bir yemek masası var. Orada yemek yiyorduk.
Ha. Yemek masası var.
Hı hı.
O bizde yok. Yani hayatında bir şey değiştirmeyecekse başka şeyler yaparız yani.
Değiştirmez sevgilim. Hem zaten benim arabam ikimize de yeter.
Yeter.
Hı. Şimdi önce beni ne kadar özlediğinden bahsediyorsun.
Hı.
Sonra da şu parti işine gerçekten çok merak ettim ya. Bütün sınıf onu konuşuyor.
Konuşuyorlar mı?
Hı hı.
İyi konuşsunlar. Seni ne kadar özledim.
Hı hı.
Seni çok özledim.
Ya.
Arkamı dönünce böyle bir tip gerçek.
Asiye? Bu orijinal mi?
Orijinal galiba yani Ömer hediye almıştı da.
3 ayda olana bak sen ya. Pazardan çakmasını alamazken şimdi orijinalini alabiliyorsunuz.
Vallahi ben de inanamıyorum hala. Ama istersen kullanabilirsin tabii.
Ya bakarız, olabilir.
Hatta eğer bugün müsaitsen bize gelirsin, dolabıma bakarsın, oradakileri bir süre kullanabilirsin.
Bir süre.
Bir süre derken yani istediğin kadar, sıkılana kadar tabii.
Tamam, olabilir. Zaten evi de merak ediyoruz. Geliriz.
Kuzi, partiliyormuşuz, hayırlı olsun.
Evet ya, Ömer öyle bir şeye kalkıştı ama.
Sen biraz isteksiz gibisin sanki.
Yani Ömer biraz şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Abartıyor.
Evet, biraz abartıyor.
Boş verin. Mutlu görünüyor. Yani önemli olan o değil mi?
Bence bu. Bence abartsın ya, dilediği kadar abartsın. Hiç sıkıntı yok benim için. Sonuçta hayatımın aşkı ya bu sınıfa ya o partiye kesin gelecek. İnanıyorum ben buna. Doruk, sen ayna karşısında ne yapıyorsun? Ben bir şey bulamıyorum çünkü. Neyse bulurum herhalde. Bir bakayım kendime.
Var ya bu sene çocuğun karşısına biri çıkmazsa biz yandık bittik, ben söyleyeyim.
Oğlum önüne baksana.
Hadi canım oradan.
Pardon.
Yok yok, ben pardon hızlı girdim, görmedim.
Belki iyi ki görmedim.
Sonunda birini buldu galiba.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.